Rüyada misket görmek ne anlama geliyor? Rüya ve istihare yorumları. Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada misket görmek. Rüya sahibi maddi ve manevi sıkıntılarından kurtulur ve huzura kavuşur. İşsizse iş bulur, evliliğinde problemler varsa bu problemler yoluna girer. Rüyada misketle oynayan kişi hayallerine kavuşacak demektir. Rüyada misket görmek, eğlenceli ve güzel günler yaşamaya, kötü günleri, dertleri ve tasaları unutmaya, aile içinde tatlılık içinde olmaya, kolay geçim sağlamaya ve korkulardan arınmaya işaret eder. Rüyayı gören kişinin basit, sade ve alçakgönüllü bir hayatı yaşamayı tercih edeceğine, elindekilerle yetinmeyi bileceğine ve küçük şeylerle bile mutlu olacağına işaret eder. Rüyada misket toplamak. Rüyada misket toplamak, rüyayı gören kişinin yakın zamanda yaşayacağı mutlu ve güzel gün sayısı olduğu şeklinde kabul edilir ve rüya sahibinin uykusunda topladığı misket sayısı kadar hayırlı olay yaşayacağına ve sevineceği haberler alacağına tabir edilir. Rüyada misket oynamak. Rüya sahibinin tüm sıkıntısına, çilesine ve zorluğuna rağmen yine de yaşamın güzel olduğuna inanacağına, bu sayede kendini motive ederek, gülmeyi ve eğlenmeyi başaracağına rivayet edilir. Rüyayı gören kişinin her karanlığın bir sonu olduğunu bildiği ve bunun için umudunu ve çocuk saflığını hiç kaybetmediği anlamına gelir. Rüyada misket almak. Huzur içinde olmaya, şüphelerden, endişelerden ve kafa karışıklığından kurtulmaya, rahatlamaya, hafiflemeye ve şen olmaya delalet eder. Rüya sahibinin hiçbir şeyi kendine çok dert etmediğine ve yüzünden gülücüklerin hiç eksik olmadığını alamet eder. Rüyada misket yutmak. Rüyayı gören kişinin tüm tehlikelerini bilmesine rağmen tekin olmayan bir yola gireceğine ya da böyle bir iş yapacağına tabir edilir. Kişi kaybetmeyi göze alarak daha karlı bir işe hiç düşünmeden ve korkmadan girecek demektir. Rüyada bilye görmek. Rüyayı gören kişinin içindeki çocuğu hiç öldürmediğine, yaşama o zamanlarındaki gibi sıkıca bağlı olduğuna ve yarınların güzel olacağına dair hayallerinin de hiç tükenmediğine işaret eder. Enerjik olmaya, iyi niyetleri kaybetmemeye, kahkahalarla ağız dolusu gülmeye, hayatın her anının kıymetini bilerek tadını çıkarmaya yorulur. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.